Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz.
Bu videoda dil ve edebiyatımıza katkısı bulunmuş yazar ve şairlerden Kaşgarlı Mahmut kimdir diyelim ve başlayalım. Türk dilleriyle ilgili çalışmalarıyla ilk olarak adını 11. yüzyılda anmaya başladığımız Kaşgarlı Mahmut, dünya bilim tarihinde büyük bir Türkolog, ilk diyalektolog ve Türk sözlükçülüğünün kurucularından biri olarak dünya Türkolojisinde çok önemli bir yer edinmiştir. Hem Türk dilinin ilk sözlüğünü hem Türk kültürünün ilk ansiklopedisini hazırlamış olan Kaşgarlı Mahmut, 1008 yılında Kaşgar'da doğmuştur. Esasında doğum tarihiyle ilgili yakın zamana kadar kesin bilgilere ulaşılamayan büyük Türk bilgininin hayatı hakkında sürdürülen son araştırmalarda karar verilmiştir ki doğum tarihi 1008 yılıdır. Kaşgarlı Mahmut'un hayatı da eserlerini oluşturma aşamasında yaşadığı serüvenleri de son derece sıra dışı ve heyecan uyandıracak özellikler taşımaktadır. Bunu neden belirttik? Eğer gerçekten bu ilgi çekici gelişmeler olmasaydı, bugün belki de biz Kaşgarlı Mahmut'u büyük bir bilgin olarak değil de sadece Batı Karahanlı Devleti'nin hakanlarından biri olarak kitaplardan okuyup tanıyacaktık. Ve düşünüldüğünde kim bilir o zaman ünvanı da Kaşgarlı olmayacaktı belki. Kaşgar'da doğan Kaşgarlı Mahmut, elimize geç de olsa ulaşan, halk arasında söylenen şiirlerin söylenti özetlerini bir araya getirdiği Divan-ı Lügati Türk eseriyle hem Türkçenin ilk dil bilimcisi hem dönemin önemli bir halk bilimcisi olarak tarihe geçmiştir. İslamiyet öncesi koşuk dediğimiz nazım biçimine sahip şiirler, İslamiyet sonrası halk edebiyatında koşma, divan edebiyatında gazel adıyla karşılık bulurken bu türle ilgili bilgilere ve örneklere Divan-ı Lügati Türk adlı eser sayesinde ulaşmamız, Kaşgarlı Mahmut'un edebiyatımızdaki konumu hakkında önemli ipuçları vermektedir bizlere. Kaşgarlı Mahmut, büyük bir sözlük ve derleme olan Divan-ı Lügati Türk adlı eseri 11. yüzyılda Türk dilinin ve kültürünün kaybolması endişesiyle hazırlamıştır. Kaşgarlı Mahmut eğitiminin ardından civardaki Türk boylarını dolaşarak onların kültürlerini tanımaya, sözlü edebiyatlarını öğrenmeye başlar. Mahmut'un çeşitli Türk boylarıyla içli dışlı olması farklı sayılacak bir durum değildir. Onun ataları diyebileceğimiz beyler, Karahanlılar devrinde Oğuzların ve diğer kavimlerin oturdukları bölgeleri idare edenlerdir. Dolayısıyla küçük yaştan itibaren Mahmut zaten diğer Türk lehçelerine aşinadır.
Geziler tahmin ettiğinden çok daha uzun sürse de Kaşgarlı Mahmut çeşitli zaman aralıklarıyla 15 yıl kadar devam eden gözlem sürecinde modern bir etnograf gibi Türk kavimlerinde araştırma yaparken onların örf ve adetleriyle ilgili birçok malzeme toplamıştır. Türk hayat ve cemiyetleri üzerine eğilen kendi döneminin ünlü alimleriyle birlikte Türk illerini adım adım dolaşan Kaşgarlı Mahmut, çalışmaları sırasında Türkçeyi resmi dil olarak kabul eden Karahanlı Devleti'nden de büyük destek görmüştür. Hakkında tarihsel kaynaklarda detaylı diyebileceğimiz bilgilere rastlanmayan, kendi eserinde de kendisi hakkında pek fazla bilgi vermeyen soylu bir aileden geldiği ve çok iyi yetiştirilmiş bir şehzade olduğu da Büyük Sözlük Divan-ı Lügat-ı Türk kayıtlarından adeta bilgi kırıntısı niteliğinde ulaşılan Kaşgarlı Mahmut, Türklerin en güzel konuşanı, en açık anlatanı, en iyi eğitim görmüş olanı, soyca en köklüsü ve en başarılı kargı atanı olmakla övünmüş, Türk topluluklarının yaşadığı bütün şehir ve bölgeleri dolaştığını belirtmiştir. Türklük biliminin kurucusu diyebileceğimiz Kaşgarlı Mahmut, Türk dünyasının ilk dil bilgini, ilk derlemecisi ünvanını Divan-ı Lügat-ı Türk sayesinde kazanmıştır. Kaşgarlı Mahmut'un ulusal bir bilinçle Türkçenin zengin bir dil olduğunu ortaya koyarak yazdığı bu özgün eseri hem zamanının hem türünün tek örneğidir. Büyük bir kültür hazinesi olarak kabul edebileceğimiz Divan-ı Lügat-ı Türk'ü, Türk diline, Türk edebiyatına, Türk kültürüne, Türk boyları ve coğrafyasına ait birçok bilgiyle sunan, Türk lehçelerinin köklerini bulabilmemiz için bize çok önemli bir kaynak bırakmış olan Kaşgarlı Mahmut'un edebiyat tarihimizdeki yeri yadsınamaz. Çünkü Divan-ı Lügat-ı Türk, İslamiyet öncesi dönem edebiyatı ve tarihinin izini sürmek için kıymetli bir eserdir. Kaşgarlı Mahmut ayrıca Divan-ı Lügat-ı Türk eseriyle Türk boylarının birlik ve dayanışma duygusu içinde yakınlaşmasının sağlandığı, Türkçenin diğer dillerle kıyaslandığı ve onlarla eşit bir dil olduğunun kanıtlandığı bir eser bırakmıştır geride. Tek nüshası İstanbul Millet Kütüphanesi'nde bulunan 2017 yılında İnsanlığın Ortak Hafızası adı altında UNESCO Dünya Belleği'ne dahil edilen bu eseriyle Türk topluluklarının dilini, tarihini, kültürünü, coğrafyasını ve sosyal yapısını yansıtan Kaşgarlı Mahmut, geleceğe uzanan önemli bir miras bırakarak edebiyatımızdaki yerinden ve öneminden söz ettirir bizlere.
Kaşgarlı Mahmut adıyla tanınsa da eserinde babasının Barskanlı olduğu bilgisini vermesinden yola çıkılarak kendisinin de doğum yerinin Barskan olduğu düşünülmektedir. Kaşgarlı Mahmut, Türk tarihinin önemli devletlerinden birisi olan Karahanlı Devleti'nin hanedan sülalesine mensuptur. Karahanlı soyundan asil bir ailenin ferdi olan Muhammed bin Hüseyin'in oğludur. Mahmut'un babası Barskan şehrinde yaşarken bilinmeyen bir sebeple gelip Kaşgar şehrine yerleşmiştir. O dönemde Kaşgar önemli bir bilim ve kültür merkezi konumundadır. Kaşgarlı Mahmut 1057'de Kaşgar'dan ayrılarak Bağdat'a yerleşmiştir. Kitabında belirttiği üzere ailesi Kaşgar'dan göç etmiştir. Melikşah'ın eşi Terken Hatun'un mahiyetinde pek çok Kaşgarlı bu dönemde Irak'ta bulunmaktadır. Mahmut'un ailesinin bu kimselerle birlikte gelmiş oldukları düşünülebilir. O sıralarda Irak, İslam dünyasının en önemli kültür merkezlerinden biridir. Bu nedenle bilimle uğraşanların buraya gelmek istemeleri o dönem için doğal bir sonuçtur. Saray darbesinden sonra İbrahim 1057 yılında Batı Karahanlıların hakanı olmuştur. Kaşgarlı Mahmut ise bu tuzaktan kendisini kurtarmış, Batı Karahanlı Devleti'nin topraklarından kaçmıştır. Fakat İbrahim Han'ın adamları her yerde onu aradıklarından kendisini bulunduğu çevrede gezgin, bilgin gibi sıfatlarla takdim ederek sık sık yer değiştirmek zorunda kalmıştır. Kesin olarak söyleyebiliriz ki Kaşgarlı Mahmut dönemin bütün klasik ilimlerini tahsil etmiştir. Arapça ve Farsçayı çok iyi öğrenmiştir. Saciye ve Hamidiye medreselerinde eğitim gören Mahmut, sonrasında kendisini Türk Dili tetkikatına yani Türk Dili araştırma ve incelemelerine vakfetmiştir. Zaten Orta Asya'yı da boydan boya bu sebeple kat etmiştir. Önce Anadolu'ya, sonra Bağdat'a gitmiş, 15 yıl boyunca Türklerin yaşadığı bütün illeri, köyleri, dağları, obaları ve çölleri dolaşmıştır. Bu geziler inceleme amaçlı gerçekleşmiştir. Türklerin örf ve adetlerini yerinde araştırmayı uygun bulmuştur. İyi öğrenim görmüş olan Kaşgarlı, İslamiyet'le ilgili bilimsel çalışmaları da yakından izlemiştir. Türklerin bulunduğu bölgeleri gezmiş, ana dili olan Türkçenin bütün lehçelerini yerlerinde tespit etmiş, geleneklerini, göreneklerini yakından izlemiştir. Mahmut gezileri sırasında ana dili Türkçenin Hakaniye, Oğuz, Kıpçak, Argu ve Kepenek gibi şivelerini de öğrenmiştir. Kaşgarlı Mahmut bu lehçeleri niçin öğrendiğini şu sözlerle açıklamaktadır. Ben Türklerin, Türkmenlerin, Oğuzların, Çiğlerin, Yağmaların, Kırgızların şehirlerini uzun yıllar baştan başa dolaştım, sözlerini topladım, değişik sözlerin özelliklerini öğrendim demektedir.
O yalnızca kelimeleri değil, atasözlerini, şiirleri, hayat tarzlarını, kültürlerini, Türk felsefesini yansıtacak değerleri de kayıt altına almıştır. Eserine alacağı söz varlığı konusunda izlediği yolu gözler önüne sererken, verdiği bilgilerden Kaşgarlı Mahmut'un Türkçenin söz varlığı ile ilgili çok ayrıntılı, derin bilgilere sahip olduğu anlaşılmaktadır. Döneminin Türk yazı dillerini çok iyi bilmesi bir yana, Türk topluluklarından derlediği sözlerin anlamlarına, türlerine, çeşitli özelliklerine vakıf olması, ayrıca Türk dilinin eski söz varlığından da haberdar olması, Kaşgarlı Mahmut'un çok iyi bir dil öğrenimi gördüğünü kanıtlar niteliktedir. Mahmut, Divan-ı Lügat-i Türk isimli eseriyle dünyaca bilinen bir eserin yazarı haline gelmiştir. Bulunuşuyla birlikte Türk dili tarihinin yeniden yazılmasını sağlayan ve Türkçenin karanlıkta kalmış pek çok konusunun aydınlatılmasına ışık tutan Divan-ı Lügat-i Türk'ü bizlere kazandıran, Türklük biliminin kurucusu, Türk sözlükçülüğünün atası Kaşgarlı Mahmut, eserini 1072 yılında Bağdat'ta yazmaya başlamış, 12 Şubat 1074 tarihinde tamamlamıştır. 1071-1077 arasında Bağdat'ta bulunan Mahmut, Türk kültürünün Araplara tanıtılmasında da büyük rol oynamıştır. Kaşgarlı Mahmut'un ayrıca Kitab-ı Cevahirün Naf fi Lugati Türk adlı bir eser daha kaleme aldığı bilinmektedir. Türk dilinin ilk gramer kitabı olduğunu söyleyebileceğimiz bu eserin nerede olduğu bilinmemektedir. Nasıl kaybolduğu da belirlenememiştir. Bu eser maalesef günümüze ulaşamamıştır. Kaşgarlı Mahmut 1080 yılında Kaşgar'a dönmüştür. O artık ülkesinin önde gelen bir bilim insanıdır. Adına izafeten, yani adına dayanarak Mahmudiye Medresesi diye nitelendirilen bir binada dersler vermeye başlamıştır. Yüzlerce öğrenci yetiştirmiştir. Mahmut 1105 yılında 97 yaşındayken ölmüştür. Naaşı ders verdiği Mahmudiye mezarlığında toprağa verilmiştir. Öğrencileri tarafından ölümünden sonra inşa edilen türbe günümüze kadar 4 kez yenilenmiştir. Son olarak şunu söyleyebiliriz ki dünyanın her yanında Türkoloji ilmiyle uğraşan pek çok bilgin için paha biçilmez bir kaynak olan Divan-ı Lügat-i Türk, üzerinde şimdiye kadar yerli, yabancı uzmanlar tarafından çok çeşitli incelemeler yapılmış olmasıyla da Kaşgarlı Mahmut'un adını öne çıkarmaktadır. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Önerilerinizi ve görüşlerinizi yorum olarak bırakırsanız ailemizi büyütürken yolumuzu birlikte çizeriz. İzlediğiniz için teşekkürler.